Diş minesi erozyonu bir kez oluştuğu zaman bir daha geri dönüşü yoktur. Diş minesi erozyonu, kola, enerji içecekleri, taze sıkılmış meyve suları gibi asitli içeceklerin tüketilmesi sonucunda diş minesinin çözünmesiyle ortaya çıkar. Asit diş minesiyle temas ettiğinde sert mineralli yüzey kaybolur. Diş minesi yüzeyi bir kez yok olduğu zaman bir daha oluşmaz. Oral-B şarj edilebilir diş fırçası ile birlikte ipana Pro Expert hepsi bir arada gibi birden fazla faydası olan stanöz florürlü bir diş macununun kullanılması diş minesinin erozyon riskini azaltır ve dişlerinizi korumanıza yardımcı olur. Unutmayınız ki diş hekiminin düzenli olarak ziyaret edilmesi diş minesi erozyonuna ve diş hekimlerinin sıklıkla kontrol ettikleri diğer bölgelerdeki rahatsızlıklara karşı korunma sağlar.